Zeytinlikler konusunda mücadelemizi sürdüreceğiz. Zeytinlikler konusunda biz bu ağaçlarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Zeytin onurumuzdur, gururumuzdur. Bunu kimse unutmasın. Zeytin vazgeçilmezimizdir. Kıymetlimizdir, kıymetlimiz zeytin. En kıymetlilerimizden biridir. Biz zeytin ağaçlarına dokundurtmayacağız. Bir kez daha ve son kez söylüyorum. Mahkeme, Danıştay bir an önce bu dosyayı incelesin ve kararını versin. Evet, tekrar teşekkür ederiz. Şimdi partiye gidip... Evet, Cemal Bey'e hoş geldin diyoruz.